Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Sakız. Bugün çok güzel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle söze şöyle başlamak istiyorum. Belki saçlarımı görüyorsunuzdur, hala ıslak. Kürşat Juan az önce bana ıslak sorgu adı altında bir video çekti. Bana çeşitli işkenceler uygulandı. Şu an kamerayı tutan arkadaşım, değerli dostum Emir ve Gustavo Kero.
Dostum merhabalar.
Kulağıma kulağıma her yerime sular döktüler arkadaşlar. Ve ben tabii ki bunun intikamını almaz mıyım? Alırım. Kürşat Juan'a kışkırtmaya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kürşat'a ne mi yapıyoruz? Kürşat şu anda Berke Juan'la birlikte PlayStation oynuyor. Ben de o sırada dostlarımla birlikte işbirliği yaparak anahtarı aldım ve arabasının lastiklerini sökeceğiz. Yetmedi, arabasının içine bir sürü toplar yığacağız arkadaşlar. 700-800 tane her yerini top yapacağız ve Kürşat'ı çıldırtacağız bugün. İntikam alınacak dedim ve alınacak arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Arabayı açıyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Ve Kürşat'ın tepkisine güvenemiyorum şu an. Kürşat'ın sağ solu belli olmuyor çünkü. Acaba çok sinirlenir mi? Çok sinirlenirsen de umurumda değil kardeşim. Hasta oldum ben burada sizin yüzünüzden. Hadi başlayalım. Ay bunları nasıl temizleyecek? Bak kimse yardım etmiyor Kürşat'a bunları temizlemek için. Kendisi toplayacak. Bana çektiği işkencelerin bedelini ödeyeceksin Kürşat şu an. Bana özürlü demenin de bedelini ödeyeceksin. Kürşat dışarıdan geldiğin zaman sadece <laughs> ben biraz oyun mu oynasam burada? Aa düştü. Neyse düşsün, yenileri var. Dışarıdan geldiğinde arabandaki farklılığı sadece lastiklerin sökülmüş falan sanacaksın. Sonra sana diyeceğim ki kanka arabanın içine gir. Kapıyı bir açacaksın. Bir sürü top! Dokunduğu yerde simini bırakan. Bundan sonra simli Kürşat olacaksın. Dokunduğu yerde simini bırakan, mükemmel, hiçbir işe yaramayan yılbaşı süslerimiz var arkadaşlar. Bugüne kısmetmiş artık. Kürşat'ın bütün koltuklarını simliyoruz. Bundan sonra sen simli Kürşat olacaksın. Ben bu süslerin arasında şeytan tacı buldum. Ve şu an bu yaptığım şeytanlıkla birlikte bana çok yakışacağını düşünüyorum. Bunları da alalım. Hadi gidelim. Aha ben şimdi bu balonları da şişirip tek tek atmaz mıyım senin arabana? Hiç üşenmeyip şişireceğim onları, biliyor musun? Önce gözlü. Bunların bence çöpleri de burada kalsın. Çöpler de kalsın. Önde de çöpler kalsın. Şimdi bunları arabasının etrafına mı yapıştırsak? Nasıl tutturuluyor ki bu acaba? Yapışkanı var mı bunun?
<laughs> Kürşat çok yakışacaktı sana. Evet arkadaşlar, muhteşem kışkırtma ürünümüz size bahsetmiştim. Simli yılbaşı süsleri. Bakın böyle yapıştı mı ele yapışıyor. Mesela böyle yaptın mı? Mesela bu koltuk sim oluyor arkadaşlar. Mesela belki kankamın koltuğu kirlenmiştir. Temizlik vakti. <laughs> Aa, kankamın sürücü koltuğuna da biraz yapalım. Oh! Oh! Simli Kürşat. Oh! <laughs> Kürşat böyle yapacak gelince. Oh! <laughs> Arabaya binecek ve ellerini böyle koyacak. Oh! <laughs> Kendimi görüyorum. Oh! <laughs> Bir Kürşat şu an atasözü der ki. Oh! <laughs> Aa, çok eğleniyorum. Aa, Kürşat'ın direksiyonuna koyalım bunu. Yılbaşı hediyesi. Heh, teşekkürler. Evet. Yeni kar tanelerimiz ve yıldızlarımız geldi arkadaşlar. Buyurun. Şimdi bu yıldızları ve kar taneleri arabaya salıyoruz. Bunları şöyle öne dizmek istiyorum. We wish me a Merry Christmas and Happy New Year. Kürşat'a yılbaşı arabası yaptık. Heh. Heh. Görüyor musunuz? Oh. <laughs> Burası çok dolmuş. Bence buradan biraz öne attıralım. <laughs> Allah! Bu yaramazlıklar beni kesmedi. Ben birazcık da balon şişirmek istiyorum. Nefesim, ciğerim sökülene kadar. Bu arada arkadaşlar biz burada arabayı doldururken siz görmediniz. Bilmiyorum gördünüz mü? Kero lastikleri çıkardı. Komple söktü yani lastiği. İsterseniz bir ona da bakalım. Ben de merak ediyorum çünkü ben de bakamadım daha. Bir bakayım. Oh, gıcırından lastiğimiz de çıkmış hesabı. Hadi bakayım. Kapak fotoğrafı. <laughs> Arkadaşlar lastiğimizi de buraya gömdük. Şimdi burayı kapatacağız. Çünkü <clears throat> bu bir artık Noel arabasına döndüğüne göre Noel babasız asla olmaz diye düşündüm ben. Boyum yetecek inşallah oraya. Yetti. Evet. Evet. Çok iyi. Birkaç tane de bunların da burada kalmasını istemiyorum. Araba böyle içi güzel ama dışarıdan da bir kendini belli etsin istiyorum ben şimdi. Evet. Evet.
Şimdi tabii ki de kirlettiğimiz, pislettiğimiz yerlere topluyoruz. Çevremizi temiz tutuyoruz. Bunları da alalım. Orada bir iki tane daha topumuz var. Hadi o zaman Kürşat'ın gelmesini bekliyoruz. Zaten çok bir şey kalmadı. Eve döneceğiz. Mecbur gelecek, arabaya binecek. Merak ediyorum ben de artık ne olacak. Ben şimdi Kürşat'ın arabasını top dolduracaktım ya.
Evet.
Ben lastiğini de söktük.
Yaptın mı? Doldurdunuz mu top?
Tekerleği çıkardık lastiği de.
Ne diyorsun?
Yemin ederim.
Oğlum nasıl takacağız geri, çıldıracak manyak şimdi. Gideceğiz o kadar yol gideceğiz manyak.
Şimdi senin götürmen lazım onu arabaya.
Kürşat'ın mı arabaya götürmeye?
Ha, sezmesin benden, ne bileyim hani. Hadi gidiyoruz falan yapabilirsin. Markete gidelim desene.
Aynen markete gidelim ya.
Markete gidelim de. Hah, demez.
Ben ayarlayacağım şimdi. Sen arabanın oraya mı gidiyorsunuz siz? Abi bunu ben aldım senden, niye aldım dostum al.
Ha, hadi biz senden bekliyoruz.
Ben gidiyorum o zaman.
Da aslan kanka.
Nerede şu?
Ben böyle işbirlikçileri olması lazım. Onu çıldıracak, çıldıracak. Bunu kim koydu diyor.
Bu ne oğlum?
Şaka mı?
Bu ne oğlum?
Ananın gözü, ananın.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne?
Aa, daha büyük bir sorunumuz var arkadaşlar. Ceku kaçtı.
Ya Eda sen insan olmazsın. Bak oğlum YouTube şakası bu.
Cemre kışkırtma yapmış sana.
Tamam mı? Bu ne? Bu da benim oyuncağım herhalde. Oğlum arabamın lastiği nerede?
Kanka bu dönem biraz reklam gelmiyor ya, aç kalmıştım ben, sattım onu mecbur.
Arabamın lastiğini sökmüş oğlum. Ben Allah belanı vermesin senin. Ananı satayım, içeriye bak.
Kanka ama yılbaşı arabası yaptım ben ona.
Ne yaptın, ne yaptın?
Yılbaşı arabası.
Yılbaşı arabası.
Evet bak şeytan var koltuğunda.
Oğlum bu ne? İşi full top dolu lan Kürşat.
Koltuğumda şeytan. Ananı satayım, ne olmuş arabama? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ya kanka her şeyi anlarım da bu ne alaka?
Arabam. Hayır ya, hayır. Bu ne peki?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Kürşat bunları sökmez.
Ben nereye bineceğim? Bundaki problem şu an o yani. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunu yaparken ki amaç neydi? Bana anlatsana bir. Ne yani? Ne amaç gitti? Bak bir şey söyleyeyim mi? Sinirlenmedim. Niye biliyor musun? Çok güzel de arabanın lastiğini niye söktün? Hani arabanın lastiğini sökmesi sıkıntı yok da.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Arabanın lastiği yoktu biliyor musun planda?
Nasıl yoktu?
Sen beni öyle hayvan gibi ıslattırdıktan sonra ıslak sorguda ben o arabanın lastiğini söktürttüm.
Oğlum
İntikam alınacak diye story'ime eklemiştim. O intikam bu intikamdı işte.
sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bak şu andan itibaren sana karşı hiçbir inancım kalmadı biliyor musun? Yok yani gerçekten.
Gel buraya.
Ama baksana bir kanka şuraya falan bak, bir aç orayı. O kapıyı da aç.
Oğlum her yerden top düşüyor ya. Bana ima mı? Ne bu? İma mı yani bu? Hayır. Koskoca Omega oldu sana.
Yandan yemiş.
Neymiş ama anlamadım. Arkada bir şey yok değil mi burada da? Ay burada da bir şey çıkmasın.
Orada sana bir sürpriz var.
Oğlum harbiden uğraşıp sökmüşler yani. Ben onu garipsiyorum şu an. Lastiği mastiği sökmüş kanka.
Puma ayakkabılarını da atacaktım da çöpe. O kadar ileri gitmek istemedim yani.
Ay ya lütfen onu yapma.
Bu senin için yani çok bir namus meselesi olduğunu biliyordum.
Kanka bari öbür lastiği sökseydiniz oğlum, bunu niye söktünüz ya?
Vallahi diğer lastik zaten bozuktu, bari onu sökseydiniz keşke.
Araba yamuk dursun diye. <laughs>
Oğlum ben var ya bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok garip hissediyorum ya.
İyi kanka, biz gidiyoruz.
Tamam gidin de bir yardım edin bari, ben bu arabayı toparlayamam böyle.
Yok kanka. Yok, Allah'a emanet.
Salak olma. Tam kapat gel hadi valla.
Gidiyoruz. Yok yok. Niye gelelim oğlum?
Kanka benim bu arada gerçekten gitmem lazım.
Kışkırtma çektik yani.
Normalde yardım ederdim toplamaya.
Belki hiçbir yere gidemezsin, Eda sakızı kışkırtma.
Gülmüyorum. <laughs> Eda sakızı yapamazsın de ve seyret sadece.
Valla. Vallahi helal olsun. Yani şu işi başarmam benim için yetti.
Ama senin de kızmaman biliyor musun benim için yetti. Seni çok seviyorum.
Valla. Çok garip bir video ama şunun için teşekkür ederim. Gerçekten her zaman arabama karşı bir kışkırtma yapılsın istiyordum.
Renkli bir araba oldu.
Bu da senin sayende oldu.
Ben senin bu kadar az tepkini vereceğini bilsem arabanı pembeye falan kaplatırdım götürür yani.
Ama işte anladın mı bak.
Ay, yüz verdik astırınız ya.
Lafa bak bir harbi yani yeter yani. Orada verdiğim ohu sen duydun mu?
<laughs> Duymadım.
Sadece kapıdaki şeyi duydum. Atma sen de fırlatma, bunlar biz toplayacağız. Salak mısın oğlum, biz toplayacağız. Yapma.
Arkadaşlar Berke yine yaramazlık yapıyor. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki kışkırtma nasıl ve kime gelsin istiyorsanız.
Bana kışkırtma yapmazsın ki.
Yorumlara yazmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ben bunları yiyeceğim şimdi. Kürşat bana yedirecek tek tek bunları.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.